Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda son yapmış olduğumuz çekilişi sonlandıracağız. Umarım hak edene çıkar. Sonlandırmadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Kendi kanalını tanıtmak isteyen arkadaşlar, dostlar bu tarz sponsorlu çekilişler yaparak kendi kanallarında geliştirebilirler. Sponsorlu çekiliş yapmak isteyen arkadaşlar bana sosyal medya üzerinden ulaşabilirler. Örnek veriyorum, Facebook ya da Instagram gibi, oradan bana ulaşabilirler. Şimdi bu yapmış olduğumuz sponsorlu çekilişi sonlandırmak için bilgisayarımın başına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bilgisayarımın başındayım. Çekilişi sponsorlu olarak yapan kanal Kanatlılar Serüveni. Kendisine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Kanatlılar Serüveni kendi kanalında bayağı bir video paylaşacak. Bunun dışında kendi de çekilişler yapacak. Bu yüzden Kanatlılar Serüveni'ni takip edip abone olmayı unutmayın. Birçok şeyi kaçırabilirsiniz, bilginiz olsun. Şimdi çekilişi yapacağımız videoyu açtık. Altındaki bütün herkesi kopyaladım. Bunu uzun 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 aşağı indiremem çünkü 606 kişi yorum yapmış. Çekiliş sonrasında benim adımı okuyamadım falan diyen arkadaşlar var. Kimse kimsenin adını okuyamaz çünkü 606 kişinin ismini tek tek bu şekilde uzun uzun yukarıya sadelikle yavaş yavaş çıkamam. Yani burada zaten online çekiliş yapıyoruz. Hepsini buraya kaydettim. Bir kullanıcı adının bir tane hakkı var. Burada yazılıyor. Umarım hak eden, ihtiyacı olan arkadaşa çıkmıştır. Çekilişimizi sonlandırıyorum. Bismillah. Evet, kazanan Yunus Boy Das. Birinci yedek Süleyman'ın karışık kümesi. 2 Mehmetcan Altın. 3 tavuğu severim. 4 katıldım hayırlı olsun yapmış, bilmiyorum niye öyle. 5 Ryan Karaca. Kazanan arkadaşı tebrik ediyorum. Yunus Boydas hayırlı uğurlu olsun. Bir hafta içerisinde bana ulaşmazsa yedekler sırasıyla bana ulaşabilirler. Bu tarz çekilişleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.